Merkezi hamama geldik. Bu hemen antik havuzun yanında. Burayı derleyip toplamışlar, kapatmışlar böyle müzeye çevirmişler. Bulunan buluntuları içine koymuşlar. Şurası birinci salon. Burası ikinci salon diye gidiyor. Ben şimdi size hepsini tek tek göstereceğim. Aslanlar. Burası Küçük Eserler Salonu. Tabak, çanak falan tarzı biblolar falan var burada. Hamama devam ediyoruz. Burası büyük hamam demiştim. Etraftaki suları topluyor. Sıcak suları toplayıp burası şehre girişte kullanılan bir hamammış yani. Bu dışarıdan gelenler travertenlerin oradan geçip burada duşunu banyosunu yapıp öyle antik şehre yani Hierapolis'e girebiliyormuş. Zaten burası dediğim gibi sağlık şehri ve kutsal şehir olarak tanındığı için temizliğe falan önem veriliyor. Şimdi tiyatro buluntularına giriyoruz. Bakın neler bulmuşlar tiyatroda. Amfiteyatronun içinden çıkan eserler bunlar. Şuna bak ya nasıl.
Şuna bak ne kadar büyük yetenek ister şunları oymak ya. Şuna bak, arkaları da şey. Büyük. Büyük yetenek lazım. Şuna bak. Bu kimmiş? Tanrı Hades. Cehennem kapısında gördüğümüz Hades. Bir yanında da Kerberos var ama tek kafalı. Normalde üç kafalı olması lazım. Orada yine yılanlı bir şey var. Kimmiş bu? Triton heykeliymiş bu. Kuyruklu.